Ya AFK bırakma. Hayır. Hayır. Ben söylemeyeceğim.
AFK bırakmama rağmen yendim değil mi?
Hayır kanka.
<laughs> Kanka maç tekrar var bende. <laughs> Ben kazanmışım gerçekten.
Ah be.
Bir de AFK'ydım ya.
Ya vay be.
Kanka işte aramızdaki
Ya. Sen hangi yol?
<laughs> kanka kendi map'ini falan açsaydın yani.
Kanka kendi map'im yok kanka ya.
Yazın savaş falan vardı.
Ya güzel hiçbir map'im yok kanka benim. Hepsini sen yaptın.
Kanka yazın savaş var.
Ya gerek yok kanka ya.
Kanka niye hızlı yürüyoruz biz bu arada?
Kanka özellik.
Leon'un topuklu ayakkabıları.
Ya. <laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun lan onu?
Ya o çok iyi kanka.
<laughs> Kanka Leon'un topuklu ayakkabılarındandır kesinlikle. Ben aslında burada yoğum. Şşş. Gelme lan. Şşş. Git lan. Kanka bu nereden peşimde takılıyor? Kanka vurunca gidiyordu değil mi? O ne lan? <laughs> Devre.
Ay ya dur, oto basana da.
Kanka dev robotun da bir şey var.
Oto basmayın kanka. Asla oto basmayın.
Kanka enerji içeceği falan da çıkmış.
Ya evet ya ama bize denk gelmedi.
Kanka şu ne yani? Dur bir saniye çizim yapabiliyor muyum? Acaba şu ne lan? Hiç bilmiyorum. Hız mı? Ve onun topuklu ayakkabılarını <laughs> görüyoruz. <laughs> Diğeri ne lan? <laughs> Ya hiç görmedim şunu. Ya bak dur bir çizim yapayım kanka. Hazır ve o yüzden vermiyorum. Bak şu Leon'un topuk renk değiştireyim bir zahmet değil mi? Kırmızıyla çiziyorum. Hiç kimse de görmüyor. Bak şu Leon'un topuklu ayakkabıları. Herkes bunu biliyor. Peki bu ne? Ya bunu hiç görmememe rağmen daha önceden biz yani uydurmuştuk bir ara, hatırlıyorsun sen Batu. Leon'un topuklu ayakkabıları. Ben diyordum ya gelecek <laughs> diye. Sen inanmamıştın. Demiştin ki gelmez demiştin Leon'un topuklu ayakkabıları.
Lan karakterime baktın ha şerefsiz.
<laughs> Yok görmedim de oğlum ben.
Ya ben de Leon'um.
Yalancı.
Ya yan yana doğmayacağız diye düşünmüştüm.
Şerefsizlik yapacağın için mi?
Allah korktum lan, kendimi adam sandım.
<laughs> Beni adamsam yerine koymuyor mu lan?
Ah senin ben ta.
Bana adam demiyor mu lan? <laughs> Klonum.
Kanka yanıldım.
Klonum da senden daha güçlüdür. Bunu aslan. Oh. Ah. Kanka bir şey çıkardın lan sen. He, robot kapadın <laughs> dövülünce.
Ha bir önceki turu kapamıştım zaten kanka.
Kanka tabii robotlar seni çok pis dövdü. Biliyorum.
Ya robot olmasa yapmış.
Ben o yüzden kapamadım kanka robotu.
Kanka Leon'un topuklu ayakkabılarından korktun da kapadın değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bir de dedin. Bir de evet dedin ya. Ben böyle bir batıya. Bu arada videoyu bir daha başlattın mı?
Başlattım kanka ben.
Kanka buraları kesin çıkartacaksın ama. <laughs> Sana montajlatacağım hepsini diye. Ya bana ne lan? Çaktırma, yapabilirim bu arada ben de montajı. Ama uzun sürer.
Yok yapamam.
Kanka çok yok, ben ilkel yöntemler kullanıyorum böyle. Diyor ilk kesiyorum, sonra başka bir uygulama yükleyip birleştiriyorum teker teker.
Ha.
10 parçayı. O da zaten enerji içeceğim lan o.
Anladım. Ha,
Kanka Leon'un topuklu ayakkabılarını kaparsın he. Tabii korktun. Tabii. Tabii lan. Leon'un topuklu ayakkabıları o kadar güçlü ki.
Nani'nin ne kadar yavaş olduğunu hatırladım.
Leon'un topuklu ayakkabılarından korkarsan Nani'nin topuksuz ayakkabılarıyla karşılaşırsın.
Aa, klonunmuş o.
<laughs> Ya klonu gerçek mi sandın enayi?
Kanka bak, klonu gerçek sandım, ben ulti attım üstüne.
<laughs> Ultiyi nereden buldun da attın onu?
Ya <laughs> ulti diyorum ya, normal vuruş işte kanka.
<laughs> Aa ne oldu lan?
Kanka ilkine neredeyse ben alacağım.
Ata gücü. Kaslı güçlü Ottoman Empire. <laughs> Kanka 8 mi vuruyorsun lan?
Allah'ım.
<laughs> Kanka kaslı güçlü Ottoman Empire.
Hayır.
Kaslı güçlü.
Ya ama senin ya ne kadar hızlısın sen ya.
Kanka Leon'un topuklu ayakkabıları. <laughs> Kanka ya 2 yıl mı 1 yıl mı önce düşünüyorduk da hiç olasılık vermiyorduk. Dalga geçiyorduk böyle diyerek. Şimdi gerçek oldu.
Böyle.
<laughs> Ben demiştim Leon'un topuklu ayakkabıları olduğunda Leon asla yenilmeyecek dedim. Hatırlıyorsun değil mi o sözlerimi?
<laughs> Yani AFK'yken bile yani kanka.
<laughs> Dedim kanka ben AFK'yken de yani ya Leon'un topuklu ayakkabılarının gücü kanka.
Ha ama bunu bilmiyorlardı onlar değil mi kanka?
Kanka ya gerçekten o zaman dalga geçtiğimiz şey şimdi <laughs> gerçek oldu ya.
Böyle.
<laughs> Kanka Brawl Stars güzel olmuş ya Brawl Stars.
Ya o zamanlarda 32 karakter vardı kanka.
Ya. Anılar şimdi 50 karakter mi var bilmiyorum.
Yani 48.
Oyuna telefona format atıldığında bırakmıştım ben.
Ya 49, kanka 4 gün sonra 49. karakter. Ya ben oyunu aylar önce bıraktım kanka.
Ben de. Ondan önce de oynamıyordum gerçi. <laughs> Yine karakterleri bilmiyordum. Brawl Talk'u bile izleme zahmetine girmedim.
Ama ben istemedim kanka ya.
Kanka ben şeye başladığımda dur videoyu durdurup söyleyeyim. Telif telif. Heh, o yüzden durdurdum.
Evet. Yani kanka hiç kimsenin izlemediği videodan telif yemek.
Oluyor kanka, daha önce yedim ben.
Ya bu zehirler ne oluyor?
Ya bir de olan bir şeyden yedim. Nasıl yedim onu da bilmiyorum yani. Bir Brawl Stars Clash Royale videosundan telif yemiştim.
Sen nasıl ne demiştin yani?
Kanka hiçbir şey dememiştim yani. Hiçbir şey de yapmamıştım yani videoda. Hiçbir şey yok. Sadece bir maç mı ne atıyordum yani. Ama telif yemiştim. Nasıl oluyorsa. Kanka ben zehir...
Ha, ben bütün gün burada kalacağım.
Yalnız bu arada kanka bu zehirler şeyin zehri değil mi?
Ha evet, ona benziyor.
Hayır yani Brawl Stars'ın ilk çıktığı zamanlardaki zehir hani.
Ha evet.
Oh aynen.
Kanka bu hasar vermiyor zaten. Ha oha 1000 hasar veriyormuş.
Veriyor kanka. Kanka normal zehirle aynı. Bu da kanka kaslı güçlü Ottoman Empire. Kanka seni top... Şş. Kanka. Top kaleye seni Mekke'ye götüreceğim, göndereceğim oğlum. Şş. Şş. Birinin anasını avramayı. Lan o ne lan, hepsi bana çarptı. Şş. Big.
Ya senin ben ama yani.
Big. Kanka ben demiştim.
Ha bak, ha alışık değilim cidden, gözüm çok ağrıyor kanka.
Kanka benim gözlüğümü al diyeceğim de benim gözlüğüm yok. Kanka onun... Kanka biz bence yine bırak geçebiliriz hani Cubecraft, hani benim Egg Wars rank. Ha?
Ben telefonda oynayamam kanka ben. Ya bir de
Kanka bana varsa yani şey yani aldıktan sonra bir de oynayamazsın aynı hesaptan gireceğin için.
ya zaten onun için istemiyorum ki.
Kendi yeni...
Hive oynayacağım ben bilgisayarda.
Hayır ne yapacaksın kanka?
Lan Hive bence şeyden daha iyi Cubecraft'tan.
Kanka. Kanka baksana bana açılmış mı diye bundan sonra.
Kanka zaten bundan sonra taşıyacağım.
Ama kanka bana açılmadıysa artık yeni hesap aç.
Ha açamam, başka Gmail yok.
Ha?
Başka yani var ama kanka açmayı üşeniyorum kanka.
Kanka yapma onu bana ama ya. Kanka ya açarsın ya da ben vermem yani. Şşş. Oh! Ben öldürebilirdim.
Ah senin ben kapana. Çık lan oyundan, baslarım ya.
Kanka Leon'un topuklu ayakkabıları diyelim. Kapalı 2-3 map'tir ama. Neyse ya işte.
Minecraft'ı silmiştim, bana son dedim.
Nerede kalmıştık he?
1.17 sürümünde Cubecraft oynamak.
Deneyelim. İlk bir... Aa, o Cubecraft dedim. Kanka ben de Hive'a giriyordum az kalsın. Kapatıp Hive'ı açacaktım işte o yüzden. Kanka. Clash Royale bir şekil duruyor ama neyse. Benim Minecraft'ım olmadığını...
Ha 8 tane sunucu var.
Kanka Minecraft'ım olmadığını fark eder ve devam ederim. Geldim kanka.
Yani bekletleri gider.
Hayatta
Kanka hangi şeyler var kanka?
Banın açılmış mı senin, ona bak.
Kanka bir tane Galaxy var. Tamam.
Kanka eskiden bir PvP mi ne vardı? Bir şey vardı ya.
Kanka Coming Soon.
Yok kanka.
Kanka 12 kişi oynuyor Coming Soon'u.
Kaldırıldı daha sonra. Kanka eskiden var ya, Hive miydi neydi? Hiç kimse yoktu resmen. Lan bir şeyler oldu, korktum lan.
Ha ben sizin internete gideceğim kanka.
Kanka zaten bizim internette değil miydin?
Ben mobilyamı kullanıyorum.
Şifreyi söylersem bunu koyarım. Kanka ver ben halledeyim ya internetini. Getir. Getir. Bana bak, söylersen gerçekten seninle oynayacağım.
Değil kanka.
Sen hatırlamıyorsun değil mi şifreyi?
Ve hangi şifre?
İnternetin şifresi.
Hatırlıyorum ben, hatırlamamam gerekiyor.
Sus lan. Heh tamam.
Kafama mı sıktı? Ne yapacağım?
Heh tamam, gel salona geçelim biz.
Hemen şifre de bakmazsın.
Kanka biz bence doğru kızlar vardı.
Tokatlarlar değil mi?
Ya burada da internet sıkıntı ama onunla neyse.
Ya kızlar kızlar.
Kanka VIP level 1000 mi? He?
Ne? Nasıl yani?
Bu ne lan?
Ya senin VIP'in yok ama rankın var kanka.
Kanka VIP var benim, ben satın almıştım ya eklersen.
Ya VIP'in var mı şu an?
Kanka var, satın almıştım ya ben.
Ya sınırsız VIP falan mı kanka?
Kanka burada
Ehem, ehem.
ne oldu?
Ehem ehem.
O ne lan? Hala banlı mısın?
Terminated from Cubecraft for Senticalı Anti-Cheat. Visit apples.cubecraft.net with code 11725.
Yap. Ne diyorsun hiç?
Yani anlamadık yani hiç kimse. Kanka Empire.
Overpower toy verdiğim kiti seçeyim.
Kanka ama ya.
Oğlum güzel bir şey yok mu? Skin, shop, kill, effect, kazanma efektleri. Oğlum hiçbir şey yok ki lan bu varsa o kadar güncelleme gelmiş ama. Bir de benim skinim ne lan?
Tamam ben Hive oynayacağım ya.
Ne Noel babaymışım ben. Kanka bekle. Choose teaming mi yapmış? Kanka neden sen ban yemiştin peki?
Uçtuğum için olabilir mi?
Kanka bir de eskiden tahta kazmayı seçince verimlilik 10 şey geliyordu değil mi? Artık taş kazma geliyor verimlilik 5.
Ha, evet.
Kanka diyorum ya son oyuncuya geçelim. Ama o zaman neyse zaten.
Kanka çok kasıyor kanka ya. Ama biz yapabiliriz.
Kanka benim bilgisayarda kasmıyor.
Neyse. Ya hangi bilgisayar?
Kanka laptopta kasmıyor, sen onu alabilirsin.
Ya tamam, laptopu alırım da ya onun klavyesi işte. İşte sıkıntı kanka.
Kanka ama yani sen de.
Ha evet ya bana da yani.
Kanka 2 GB bilgisayarın 1.97'si şeye gidiyor laptopta. Kanka zaten sistem kaldırmıyor, ona gidiyor. Geri kalanıyla Minecraft oynuyorum, kafayı sırttırma bana.
Ya şeyde oynarım ben, monitörde oynarım kanka.
Ha?
Ben monitörde oynayacağım kanka.
Heh. Kanka ben var ya seni oymaya geleceğim, bekle. Şu oyun bir bitsin, ben seni oyacağım.
Ya nasıl koyulmuyor ya? Nasıl koyulmuyor?
Oğlum oyun oynamıyorsun ama sövüyorsun yani.
Ha oynuyorum şu an.
Ben de o ne lan, video 13. dakikadaymış. Kanka niye ben video çekiyorum ve niye 13.
Ya
dakikadayım?
<laughs> şifreni duydular.
O ne lan? O elmas, zümrüt, bahşedilmiş güç bunların hepsi hep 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 hep. 3 tane çıktı. Lan 2 level jeneratörsün. Çalış. Kanka Egg Wars'ın içinden geçmişler bence. Eskiden daha iyiydi.
Ya dediğim gibi yeni hesap açacağım kanka.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Kanka aç.
Ama o yeni hesabı götüme sokacağım kanka ilk önce.
Ha, öyle diyorum. Bekle sen. Sen daha çok beklersin. Benim var da yani unuttum o şifreyi. Lan açtım bir telefona tüküreyim. O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. Yürümeyi unuttum lan dümdüz. 5 elmas da aşağı düştüm.
Ya şeyi aç kanka ya. Son oyuncuyu.
Kanka dur. Videoyu bitirelim aynen ya. Şşş.